Tayyip Erdoğan'ın kalemi kırılmıştır. Yakında bir işi bitirilecektir. İşi bitirildiği zaman ona kimsenin acımaması için, sevenlerinin kalmaması için ona verilen bütün bu şerefler ya da onun elde ettiği bu şereflerin geri alınması lazım. Türk Silahlı Kuvvetleri ülke yönetimine el koymuş ve şu anda darbe yapılmış vaziyette. Bu darbenin İslami faaliyetlere darbe olmamasını ve İslami faaliyetlerin bundan olumlu yönde etkilenmesini, Müslümanların hayrına olmasını vesile kılsın. Tiyatro dediğim şu yani. Asıl mesele hükümeti devirmek değil. Başka bir şey var arkasında. Asıl mesele bu başarısız darbe girişiminden sonraki yapılacak olanlar. kırk bin kişi gözaltındaydı bir hafta on gün önce. Her gün artıyor bu rakam. kırk bini geçti. En son bilmiyorum. Ailesi bir çamaşır götürse kabul etmiyorlar. Herkes üst üste on kişilik odalarda otuz kişi. Bir kere mantık şu olmamalı. ByLock kullanan kesin FETÖ'cü mantığı bir kere yanlış. Yargıtay'ın verdiği karar hatalı. Yargıtay böyle karar verdi. Hükümetin iyice önünü açtı. Onlara selam veren, onların okullarında okumuş olan, dershanelerinde okuyan, onların yurtlarında kalan, onların okullarında görev yapan öğretmenler yahut onların sendikasına üye olanlar yahut onların bankasına para koyanlar, bunlar suçlu olamaz.